Bak Deccal'in gözlerinin içine baka baka ilerliyoruz. Deccal kudurmuş köpek gibi sadece hırlıyor, hiçbir şey yapamıyor. Bu metafiziktir. Halbuki bak benim yerim belli, mekanım da belli, her şey belli. Normalde Deccal tek pençede bitirir. Ama hiçbir şey yapamıyor. Çünkü biz Rahman'a sırtımızı dayadık. Gözün içine baka baka onun beynine doğru ilerlemeye başladık. Ve Deccal asla durduramıyor müminleri. Mehdi talebesi olarak hepimiz İslam'ı en akılcı şekilde, en güzel yöntemlerle yaymaya devam ediyoruz. Müşrikler ciyak ciyak bağırıyor. Şeytanın ordusu ciyak ciyak bağırıyor. Hiç fütur vermeden ilerliyoruz. Normalde ben Ankara'dan geldiğimde tek kişiyim ya. Adam çeker vurur, iş biter, bu kadar basit. Hiçbir şey yapamadılar. Daha gelir gelmez 7 kurşun sıktılar. Bir tanesi isabet etmedi. Allah'a çok şükür. Tabii. Kader, Cenab-ı Allah'ın mükemmel planladığı bir sistemdir. Bütün mesele samimi olmaktadır. Allah'tan yana olup samimi olursan, Deccal'in beyninin içinde adım adım ilerlersin, yeri göğü inleterek. Ve Deccal sadece tepinir, kafasını kafasına vurur ama kendi kafasını çarpar. Yani beyninde ilerleyişini durduramaz. Onun için öyle yani çok kapsamlı böyle siyasi çalışmalar, politik çalışmalar, bilmem işte geniş sistemler kurmalar, okullar, mektepler. Tamam, Mehdiyete bir zemin hazırlar, faydası olur ama Mehdiyet olmaz. Mehdiyet baştan sona ta dünyanın ilk kuruluşunda hazırlanmış metafizik bir sistemdir. Kim uyanıksa, kim başarısı Mehdi olur diye bir yol yok yani. Mehdi Cenab-ı Allah tarafından ta kainat yaratılmadan yaratılıyor. Tevrat'ta da geçiliyor. Adnan cennetleri, Mehdi, Kudüs, Tövbe daha kainat yaratılmadan yaratıldı diyor. Mehdi'nin ismi. Onun için biz hiç telaş da etmiyoruz. Bakın 40. yıla doğru gidiyoruz. Hiç acele etmiyorum. Ve hiç kimsenin de rekabet kafasında değilim. Yani biliyorum ki Cenab-ı Allah'ın dediği olacak. Adım adım ilerliyor. Bu sadece akıl ve samimiyet. Bir kısmını züppelikle yapacağını zannediyor. Bilmişlikle ve dilbazlıkla, yani müthiş bir genel kültürle. Kardeşim dünyanın genel kültürünü bir düşün. Marksistlerin, ateistlerin genel kültürünü düşün. Herhangi bir Müslümanın kültürünü 1000 kere katlarlar. Ama hiçbir işe yaramaz. Yani hepsini tenzih ediyor da Cenab-ı Allah diyor ki eşeğin üstüne yüklenmiş bilgi gibidir diyor.
Eşeğin üstüne ne kadar bilgi yüklersen yükle, eşek eşekliğini kaybetmez diyor Cenab-ı Allah. Yani ben herkesi tenzih ediyorum, genel olarak söylüyorum. Mehdiyet'in böyle bir bilgiye ihtiyacı yoktur. Mehdiyet'in özü hikmettir. Hikmet ve samimiyettir. Genel kültür, internete girersin, genel kültürün her türlüsüne varırsın. Ama böyle beyin fırtınası meydana getirmek, bilmişlik yapmak, sübbelik yapmak, dilbazlık yapmak, edebiyat oyunları, edebiyat gösterileri, bunlardan hiçbir şey çıkmaz. Boş yere emek veriyorlar. Edebi böyle sükseli konuşmak, süslü konuşmalar, şarkı türkü gibi gelir. Hiçbir etkisi olmaz. Bütün mesele candan Allah'a teslim olmaktadır. Allah'ı sevmektedir. Öyle oldun mu sen yavaş yavaş yoluna doğru ilerlersin. Hızlı gitmeye çalışırsın ama Allah senin hızlanmana müsaade etmez. Mehdiyet yavaş gelişen bir sistemdir. Mehdi talebeleri de yavaş gelişirler. Yani istediği kadar can atsınlar, ne yapıyorsa yapsınlar, o süreyi Allah doldurtur. Yani Mehdiyete başlayan bir insan, Mehdiyet faaliyeti hemen o yıl bitmesini ister değil mi? En fazla. Olmuyor öyle. Birinci yıl geçiyor, bir şey olmuyor. İkinci yıl geçiyor, 10 yıl geçiyor, 20 yıl geçiyor, 30 yıl geçiyor. İlla ki o 40 yıl dolacak. İlla ki son zamanlarına doğru olacak. Zaten fazla da yaşatmıyor Allah Mehdi'yi. 7 veya 9 yıl dünya hakimiyeti. 7 yıl nedir ya? Göz açıp kapayınca kadar geçer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu kadar. Ama heyecanlanmasınlar, tedirgin olmasınlar diye Allah 7 ile 9 diyor. Yani ikisinden birisi arasında. Çünkü öbür türlü biraz tedirgin olur. Yani 7. yılda oldu falan. Onun için ilave. Yani onun arasında bir tarihte. Feceten diyor, Allah canını alır. Bir anda, ani. Vasıtasında geçiyor bir rivayette, bir rivayette yatağındayken diyor. Ama vasıtasındaki daha şey geliyor bana. Çünkü müthiş bir detay var orada. Yani fazlaca bir detay ama tabii doğrusunu Allah bilir. Allah şaşırtma da verir bazen öyle. Tam anlayamasınlar diye. Çünkü tahakkukundan sonra anlaşılır diyor Bediüzzaman. İlimde rasi olanlar Allahu alem ve bil sevap diyerek bu gizli hakikatleri ishar ederler diyor. Yani herkes bilemez diyor Bediüzzaman. Ancak ilimde rasi olanlar bilebilir diyor. Ahir zaman alametleri öyledir diyor. Tahakkukundan sonra ancak anlaşılabilir diyor. Mesela biz televizyon kanalı falan aklımız ucundan geçmez yani olacağı. Biz ütopik bir hayal olarak görüyoruz. Mesela bak Allah nasip etti.